Turizm. Üzerinde en çok konuştuğumuz, düşündüğümüz, dillendirdiğimiz konu. Ortak paydamız, işimiz, merakımız, bugün burada buluşma nedenimiz. Turizmi sözlükler, dinlenme, eğlenme, görme, tanıma gibi amaçlarla yapılan geziler şeklinde tanımlıyor. Biraz daha detaycılar, bir ülkeye, bir bölgeye turist çekmek için alınan ekonomik ve kültürel önlemlerin, yapılan çalışmaların tümü diyor. Bizse tutkumuz diyoruz. Turizm bizim için büyük bir aşk. Yeniye duyulan merak, iştah, özlem, aynı zamanda iş, bayrağa saygı, toprağa özen, ülkeye gurur. Yola çıkma sebebimiz, dünyaya açılan pencere, düşlerimize giden yol.
Kim birlikte yol almak ister? Kendini bambaşka, yepyeni, daha heyecanlı bir hikayenin içinde bulmak ister? Güzel plan, biz varız. Aslında biz bu hikayenin içinde tam 30 yıldır varız. Dünyaya yeni olan bir şey eklendiği sürece keşfetmek için hep var olacağız. Öğrenmenin, büyülenmenin, hayal etmenin sonu yok. Bugüne dek bu topraklarda 600 milyon misafiri ağırladık. Bu sayıları ikiye katlamak, hatta daha fazlasını yapmak için bir planımız var. Kurulduğumuz günden beri biz daima ilmin ışığında kalbimizin götürdüğü yere gittik. Sorunları belirledik, çözümler ürettik, inat ettik, keşfettik ama asla pes etmedik. Uluslararası işbirliklerimizle sektörü genişlettik. Yerli ve yabancı pek çok turizm yatırımına öncülük ettik, Türk ekonomisinde birinci sırayı elde ettik. Şimdilerde gözümüz yükseklerde, zamanın ötesinde, gelecekte, belki 30, belki 130 yıl ileride. Türkiye, geçmişiyle, doğasıyla, insanıyla eşsiz bir ülke. Havasında suyunda mucizeler saklı. Sahip olduğu genç nüfusu da düşününce turizm sektörünün neden bu denli büyük bir potansiyele sahip olduğunu hayret eden var mı? Bizce olmamalı. Türkiye Turizm Yatırımcıları Derneği olarak bu potansiyeli performansa dönüştürme misyonumuzun amansız takipçisiyiz. Bu uğurda yalnızca yatırımlarımız üzerinde değil, insan hakları, çevre bilinci, yaşam standardı gibi çağdaş değerler üzerinde de çalışarak geleceği planlıyoruz. Araştırmalarımız turizm sektörünü kendi haline bırakırsak 2033 yılında 78,5 milyon ziyaretçi ve 71 milyar dolar turizm gelirine ulaşacağımızı gösteriyor. Ama fiziksel dönüşüm, turizm rezidansları, 3. yaş turizmi ve tanıtım atağı gibi dönüşüm politikalarını hayata geçirirsek 2033 yılında 104 milyon turist ve 120 milyar dolar turizm gelirine erişebiliyoruz. Ve biz 30 yıl sonra dünyanın en fazla turist çeken ilk 3 ülkesi içinde yer almak, küresel anlamda hak ettiğimiz yerde olmak istiyoruz. Sektörde dönüşümü sağlayacak stratejilerimiz, inovatif projelerimiz, yatırım planlarımız, bütçe ve raporlarımız yanımızda, aklımızda, ezberimizde.
Ve tam 20 yıl önce hedeflediğimiz her şeyi fazlasıyla gerçekleştirmenin verdiği vizyoner gururla grafikleri alt üst edecek, yeni rekorlar kıracak, turizmi baştan yaratacak yeni bir yolculuk için hazırız. Kendimize, sektörümüze, devletimize güvenimiz tam. Ve bu ülkenin kaderini değiştirmiş, kalplerimizi fethetmiş bir büyük insanın dediği gibi hiçbir şeye ihtiyacımız yok. Sadece bir tek şeye, çalışkan olmaya.
Hoş geldiniz. Önemli bir gün. Neden önemli bir gün? Turizm, Türkiye'nin dünyaya açılan yüzü. İnanılmaz bir coğrafyada yaşıyoruz ve bu coğrafyanın en güzel tarafı, en muhteşem tarafı sürprizlere açık olması. Bugün aranızda olduğum için çok mutluyum. Çünkü hayatımı, televizyonculuk geçmişimi Türkiye'nin potansiyelini anlatmaya, değerlerini ortaya çıkarmaya, gençlik potansiyelinin ne kadar muhteşem olduğunu insanlarla paylaşmaya adadım. Bugün burada aslında Türkiye'nin geleceğini konuşurken dünyanın en güzel ülkesinde yaşıyoruz. Dünyanın en farklı, en muhteşem, 3 imparatorluğa başkentlik etmiş muazzam bir kentin içinde olduğu muhteşem Türkiye. İstanbul dünyanın en önemli markalarından bir tanesi. Ama amacımız, bugün burada toplanma amacımız aslında Turizm Yatırımcıları Derneği, Turizm Yatırımları Forumu'nun bugün size vermek istediği mesaj, yatırımcılara Türkiye'nin ne kadar büyük bir potansiyele sahip olduğu. 3 imparatorluğa başkentlik etmiş muazzam bir coğrafya. Dünyanın OECD rakamlarına göre en genç nüfusuna sahip ülkesi. Ve bu gençler umut arıyor, hayal arıyor, hayal kurmak istiyor. Geleceğe dönük mutlu bir Türkiye'de yaşamak istiyor. Bunun en büyük yolu ne biliyor musunuz? Kendimizi iyi anlatabilmemiz. Dünyaya, dünyanın keşif arayan, farklılık arayan, daha iyisini görmek isteyen, gerçeği bulmak isteyen, samimiyete dokunmak isteyen insanlarını konuk etmeye. 600 milyon insanı Türkiye'de konuk etmişiz. Biz misafirperverliğimizle biliniriz. Ama öyle bir coğrafyada yaşıyoruz ki Nemrut'undan Kapadokya'sına tüm tarihin akışını değiştiren Göbekli Tepe gibi muazzam bir kazının sonucunda ortaya çıkan tarihi, tarihin bildiğimiz bütün yapı taşlarını temelinden değiştiren bu topraklarda yaşamak hepimiz için büyük bir şans.
Anadolu'da doğmak bir sorumluluk. Türkiye'nin bir parçası olmak, turizme katkıda bulunmak hepimizin vatandaşlık görevi aslında. Bugün burada vermek istediğimiz mesaj, yatırımcıya dünyanın en iyi yatırım yapılacak ülkesi, potansiyeli en açık ülkesi. Sadece 45 milyon turist değil, 120 milyon turistin bunun 10 katı gelir bıraktığı büyük bir ülke. Ne istiyoruz biz, neyi düşünüyoruz, neyi amaçlıyoruz? Daha çok sayıda turist mi gelsin? Yoksa daha nitelikli yatırımlarla dünya ölçeğinde turizm sektörünü hiç kimsenin görmediği, algılamadığı, tahmin etmediği bir biçimde muazzam bir marka olarak dünyaya sunabilmek mi? Dünyanın en kaliteli turistlerini, dünyanın en kaliteli turizm destinasyonlarını, dünyanın en belki de hayalini bile kuramayacağımız güzelliklerini yaşatacağımız bir Türkiye Turizmi Ortaklığı projesi, düşü, hayali, rüyası. Büyük bir vizyon bu. Bu vizyonun en önemli parçası global bir dönüşüm. Dünyada yerelleşmenin başladığı, küreselleşmenin bittiği bir ortamda Türkiye'nin düşünsenize ne büyük bir potansiyeli var gerçekten. Eğer bugüne kadar getirebildiğimiz, başarıyla getirebildiğimiz turizm sektörünü küresel çapta bir markaya dönüşecek şekilde yeniden kurgulayabilirsek, yatırımcının önüne Türkiye'nin potansiyelini en zekice, en stratejik, en şahane şekilde koyabilirsek o dönüşümü başarabiliriz diye düşünüyorum. Bu dönüşümün temel taşlarının ne olduğunu bugün tartışacağız. Bir gazeteci olarak, bir insan olarak, bir Türk vatandaşı olarak bu ülkede yaşamak beni her zaman heyecanlandırır. Sahip olduklarımızın kıymetini bilirim. Önemli olan bunu dünyayla paylaşabilmek. Ben uzun süre tarım programları yaptım. Çünkü tarım sanayinin temel taşı. Sanayinin temel taşı bizi yüksek teknolojiye taşıyacak ama kendimizi en iyi şekilde dünyaya anlatabilecek köprünün de temel dinamiği. Düşünsenize, ürettiğimiz her şey, her ürün, dokuduğumuz her halı, ürettiğimiz her peynir, dokunduğumuz, ayak bastığımız her toprak, her köy içinde bir hikaye barındırıyor. O hikayeyi dünyayla paylaşabilecek, stratejik bir gelecek planlayarak Türkiye'yi dünyanın bir numaralı, Amerika Birleşik Devletleri'ne rakip olacak, dünyanın en büyük turizm ülkesi Amerika Birleşik Devletleri'ne rakip olacak ikinci ülke olarak konumlamak hayalimiz. 2033'te 250 milyar dolarlık gelir, inanın bana hiç hayal değil. Yeter ki sahip olduklarımızı bilelim, yeter ki sahip olduklarımızı iyi anlatabilelim. Bu dünyanın temel şifresi kazandıklarımızı, sahip olduklarımızı en iyi dille anlatabilmek, iyi anlatabilmek, zekice anlatabilmek, hissederek, samimiyetle anlatabilmek.
Anadolu öyle bir coğrafya işte. Samimiyetin içinden fışkırdığı bir coğrafya. Bu coğrafyayı dünyanın iyi bir markası haline getirmek sadece bu salonun içindeki zekayla nasıl mümkün olur? Bir ona bakacağız bu iki gün içinde. Turizm Yatırımcıları Derneği Turizm Yatırımları Forumu'nda ilk konuşmacımız Oya Narin. Oya Narin TTYD Başkanı. Özellikle konuşmasında biliyorum ki bir STK'nın, sivil toplum örgütünün nasıl aslında vizyoner bir düşünceyle bizleri nasıl bir gelecek beklediğine yönelik ufuk turuna çıkarması. Zaten STK'larda bunun için var. Oya Narin'in söyleyeceklerini ben de merakla bekliyorum. Oya Hanım, sahne sizin.
Efendim günaydın. Bu önemli günde bizlerle birlikte olduğunuz için çok teşekkür ediyorum. Sayın Cumhurbaşkanlığı Strateji ve Bütçe Başkanım, Sayın Cumhurbaşkanlığı Yatırım Ofisi Başkanım, Türkiye Odalar ve Borsalar Birliği çok kıymetli başkanı, değerli büyükelçiler, değerli bakanlarımız, değerli belediye başkanlarımız, sivil toplum örgütleri başkanları ve üyelerimiz ve tüm turizm yatırımcıları ve kıymetli misafirlerimiz. Toplantımıza hoş geldiniz. Katılımınız için çok teşekkür ediyoruz. Değerli basın mensupları ile birlikte bu güzel toplantımızı da Türkiye'mize ve dünyaya duyurmayı bir hedef olarak görmüşken onların da katılımı için çok teşekkür ediyorum. Değerli katılımcılar, bugün uzun bir hazırlık sürecinde sıkı bir çalışmayla TTYD olarak 1990'lı yıllarında başladığımız Turizm Yatırım Forumu'nu yeniden bir markayla tekrar hayata geçiriyoruz. Turizm Yatırım Forumu. Bu forumla aslında Türkiye Turizm Yatırımcıları olarak adı da üstünde derneğimizin misyonunu ve misyonunun gereğini yaparak dünya turizmcilerini ve Türk turizm yatırımcılarını bir araya getirmemiz için organize ettiğimiz bir toplantı. Türkiye'yi uluslararası yatırımcıların, markaların, otelcilerin birlikte bizlerle çalıştığı, uluslararası yatırımcıların ve geliştiricilerin projeleri ve finansman imkanlarını birlikte bizlerle paylaşarak yerinde yatırım imkanlarımızı görmelerini amaçlıyoruz. Turizm Yatırımları Forumu, üyelik yapımıza da paralel bir şekilde tüm turizm değerlerini mercek altında alarak bir B2B platformu olarak tasarlanmıştır. Bu iki gün boyunca tüm paydaşlarımızla burada önümüzdeki 30 yılın vizyonunu tartışmak istiyoruz.
Uluslararası zincirler, markalar, markaların yöneticileri, finans kuruluşları, danışmanlarımız, değerli yatırımcılarımız, değerli mimarlarımız, yaratıcılarımız, turizmin ayrılmaz bir parçası olan kültür ve sanat camiası, gayrimenkul geliştirme dernekleri ve yatırımcıları ile 400'den fazla yatırımcının bu yıl bu toplantıda bizlerle birlikte konuları paylaşmasını hedefliyoruz. Ve ilk yıl olarak da hedeflerimizi gerçekleştirdiğimizi görüyoruz ve destekleriniz için de çok teşekkür ediyorum. Bu forumla ihtiyacımız olan markalaşmayı geliştirmek, finansman imkanlarını çeşitlendirmek, yatırım işbirlikleri için başta üyelerimiz olmak üzere Türk turizmcilerine yeni uluslararası ufuklar açmak amaçlarımızdan biri. Çünkü inanıyoruz ki Türkiye son 30 yılda bütün dünya turizm trendlerinin üzerinde bir büyüme göstererek bütün grafikleri ve trendlerin önüne geçmiştir. Ama halen büyümesini tamamlamamış çok büyük bir potansiyele sahiptir. Yaptığımız tüm analizler Türk turizm sektörünün dünya içindeki payını hala almadığını gösteriyor. Türk turizm ve yatırımcısı dünya ile entegre olduğunda ve dünya bizi daha iyi tanıdığında çok daha verimli çalışmalar yapacağımıza inanıyoruz. Demin de filmde görüldüğü üzere daha önceleri geçtiğimiz haftalarda kamuoyuna duyurduğumuz turizmde dönüşüm projemizde yaptığımız çalışmalar ve modellemelerde kendi salınımı içerisinde eğer turizm sektörü kalırsa 70-75 milyar dolarlar seviyesine giderken ciddi bir turizm dönüşüm programı ile 120 milyar dolar seviyelerine 2030 yılında çıkabileceğini görüyoruz. Bunun için Sayın Cumhurbaşkanımızın ve desteği, turizmin bir stratejik sektör olarak artık algılanması ve program içerisine alınması ve değerli Strateji Başkanımızın da bu konuda destekleriyle önümüzdeki dönemde ve Turizm Bakanlığımızın da destekleriyle turizm ve turizmin gelişimi için uluslararası yatırımcılara biz de kamunun dışında özel sektör olarak bir referans noktası olmak istiyor ve bu büyümenin içerisinde dünya turizmcilerini de yanımızda görmek istiyoruz. Bu dönüşümle ilgili ayrıntılı bir programı yarın ikinci gün bir sunum olarak dinleyebilirsiniz. Bu büyümenin içerisinde sürdürülebilirlik tabii önemli hedeflerimizden bir tanesi olacak. En büyük kaynağımız doğal kaynaklarımız olmakla birlikte Türk gencinin insan kaynağının da çok önemli bir faktör olduğunu ve hizmet sektöründe bu kaynağın müthiş bir avantaj olduğunu da hatırlatmak istiyorum.
TTYD Yönetim Kurulu olarak son 2,5 yılda bu hazırladığımız bu toplantıda Yönetim Kurulumuzun daha önceki dönemlerden de devraldığı bu güçlü çalışmayı bu organizasyona Türk turizminde kazandırmanın da gururunu yaşıyoruz. Türk turizmi Türkiye'nin en önemli sektörü haline geliyor, gelmiştir ve önümüzdeki dönemde Türkiye'nin taşıyıcı kolonlarından birisi olmaya adaydır. Bu girişimde bizi destekleyen Cumhurbaşkanlığı Yatırım Ofisi, Sayın Kültür Bakanlığımız, Kültür ve Turizm Bakanlığımız, Cumhurbaşkanlığı Strateji ve Bütçe Başkanı Sayın Naci Ağbal, verdiği destekle bizi her zaman bir arada tutan ve turizm sektörüne ilgisini hiç eksik etmeyen Türkiye Odalar Birliği Başkanı Sayın Rıfat Hisarcıklıoğlu ve bu geçmişte farklı formatla bize destek olan yönetim kurullarımız ve konuşmacılarımıza, bugün buraya katılan ve bu organizasyonu gerçekleştirmemize imkan veren kıymetli sponsorlarımıza, TÜRSAB, TÜROFED, TÜROP, TÜRYİT, TÜREP ve TÖSİT gibi önemli STK'larımızın yönetim kurulu başkanları ve yönetim kurulu üyelerine, Türkiye Turizm Yatırımcıları Yönetim Kurulu üyelerine ve Genel Sekreterlik kadrosuna hepsine içtenlikle teşekkür ediyor. Bundan böyle her yıl sizi toplantılarımızda tekrar görmek ümit ediyoruz. Bu vesileyle Elazığ'da milletçe yaşadığımız üzücü olay nedeniyle tüm ülkemize de başsağlığı dilemek istiyorum ve bunu da hep birlikte atlatacağımıza yürekten olan inancımızı ifade etmek istiyorum. Yaptığımız çalışmaların hepimiz için verimli geçmesini diler. Tekrar hoş geldiniz diyor, şeref verdiniz. Teşekkür ederim.